Merhabalar. Bildiğiniz üzere üniversitemiz Adobe firması ile anlaşarak uzaktan eğitim kararı aldı. Adobe firması Adobe Connect uygulaması vasıtasıyla bu hizmeti sunmakta. Adobe Connect uygulaması ise bir web sayfası tabanlı bir uygulamadır. Bilgisayarlarımıza sadece küçük bir eklenti yüklememiz gerekir. Onun dışında herhangi bir şeye ihtiyacımız yoktur. Eğer sesli ve görüntülü olarak ders vermek istiyorsak bilgisayarımızda mikrofon ve kamera mevcut olması gerekir. Görüntü olmayacaksa sadece mikrofon da yeterlidir. Bu web sayfasına bağlanmak için Google Chrome ya da Firefox tarayıcılarını kullanabiliriz. Ben Google Chrome tercih edeceğim bu uygulamada. Öncelikle web sayfasına bir girelim, Adobe Connect uygulamasına ait. Üniversitemize ait linkler henüz hazır olmadığından dolayı Adobe firmasının bize sağlamış olduğu deneme hesabını kullanarak bu uygulamayı kullanabiliriz. Buradan doksan günlük deneme sürümü linkinden ilerleyelim. Bu web sayfasını kullanmak için bir hesaba ihtiyacımız var. Bazı sosyal medya hesaplarını kullanarak giriş yapabileceğimiz gibi mail adresimizi kullanarak da giriş yapabiliriz. Ben mail adresini tercih edeceğim çünkü herkes sosyal medya kullanmayabilir. Bir mail adresine ihtiyacımız var. Bu iş için bir örnek mail adresi aldım. Onu bu iş için kullanacağım. Parola burada belirtildiği üzere sekiz karakterden oluşmalı, büyük küçük harf bulundurmalı ve sayı bulundurmalı. Doğum tarihi olarak rastgele bir şey girebilirsiniz. Bu aşamada bizden daha fazla bilgi isteniyor. Bu bilgileri de dolduralım.
Bilgileri doldurduktan sonra sign up diyerek bilgileri gönderiyoruz. Hesapla ilgili bilgilerim bu aşamadan itibaren mail adresimize gelecektir. Mail adresimizi kontrol edelim. Eğer gelmediyse bir miktar beklememiz gerekebilir. Evet. Bilgilerimiz gelmiş durumda. Bazen birkaç dakika gecikebiliyor. Şu anda bize ait ayrılmış olan link bu. Bu Selçuk Üniversitesi'nin linki de buna benzer bir link olacaktır. Şurada hali hazırda linkimiz hazır Selçuk Üniversitesi için ama henüz aktif değil. Buradaki ise deneme hesabımıza ait link. Şurada da deneme hesabımıza ait kullanıcı adı ve parola yer almakta. Parolayı kopyalayalım ve linke ilerleyelim. Kullanıcı adımız kayıt olurken kullandığımız mail adresi. Hatırla diyecek olursanız her defasında girmek durumunda kalmazsınız. Kabul edelim.
Bu gördüğünüz yer Adobe Connect uygulamasına ait ana sayfa. Yalnız kayıtları yapacağımız sayfa burası değil. Ee, ona birazdan geçeceğiz. Üniversitemiz tarafından bize gönderilecek olan linkler e, de buraya erişemeyebiliriz. E, burası daha çok e, yöneticinin erişeceği bir yer. Ama deneme hesabında daha fazla yetkiye sahibiz. O yüzden bu bize şu anda görünüyor. Ee, diğer üniversitelerdeki örneklerine baktığımız zaman doğrudan her bir ders için e, seminer odası hazır olarak açılmış ve bu odalara ait linkler bize gönderilmiş oluyor. Yani doğrudan kayıt odasına giriyoruz. Burası ise Adobe Connect uygulamasının ana sayfası. Buraya sahipsek istediğimiz dersi istediğimiz gibi ekleyebiliriz ve e, o dersle ilgili tüm detaylı ayarlamaları yapabiliriz. Buradan seminerimiz yani dersimize ait ön bilgileri bir girelim. Şu an için Adobe Connect uygulaması sınıfları olmayan boş bir okula benzer. Öncelikle sınıfların oluşturulması gerekiyor. Ya da derslerin oluşturulması gerekiyor da diyebiliriz buna. My Seminars bölümünden bir seminer odası oluşturuyoruz. Buna bir ders gibi düşünebilirsiniz. Bir ders oluşturuyoruz şu anda. Şu bize verecekleri linkler muhtemelen bunlar olacaktır. Her bir derse ait linkleri ayrı ayrı bize verecekler. Burada ise daha fazla yetkiye sahip olduğumuz için biz oluşturuyoruz. Dersi vereceğimiz dil bilgileri, derse kimlerin erişebileceğine dair ayarlamalar buradan yapılmakta. Ee, hiç dokunmayabilirsiniz ya da isterseniz e, deneme hesabı olduğu için bizim elimizde istediğiniz ayarı buradan yapabilirsiniz. Kimlerin erişebileceği ile ilgili. Buradan herhangi bir başka ayar yapmamıza gerek yok. Tamamlayalım. Şu anda bizim bir adet dersimize ait link oluşmuş durumda. Seminer odası olarak geçiyor burada. Biz ders olarak bakabiliriz buna. Bu linke tıkladığımız takdirde bu ders için kayıt yapacağımız, dokümanlarını ekleyeceğimiz e, uygulama açılacaktır. Tıklayalım bu linke.
Şimdi en başta bahsettiğimiz küçük eklenti yüklü olmadığından dolayı bu oda açılamıyor. Derse ait oda açılamıyor. Onun için şu linke tıklayarak Adobe Connect uygulamasını indiriyoruz. Şu an indi. İndirilenler klasöründe bulabilirsiniz bu uygulamayı. Klasörde göster diyelim isterseniz. Daha önce de indirmişiz. Tıklayıp aç, kuralım bu uygulamayı. Küçük bir uygulama olduğunu söylemiştik. Şu anda yüklendi. Çıkalım. Burayı da kapatalım. Bunu sağ tıklayıp yeniden yükle dememiz yeterli. Bu pencereyi kapatabilirsiniz artık. Adobe Connect çünkü devrede. Bu gördüğünüz ortam bizim sınıfımız, dersimizi anlatacağımız sınıfımız. Hem katılımcıları hem de e, toplantı sahiplerini görebileceğimiz bir ortam. Ama tabii ki e, biz canlı ders işlemeyeceğimiz için katılımcı beklemiyoruz. Ama e, işin aslı bu ortam canlı yayın için oluşturul, geliştirilmiş bir ortam. E, istersek öğrencileri e, haber edip canlı olarak da ders işlenebilir. Şimdi burada önemli olan sekmelerden bahsedelim. Eğer dersimizde mikrofon kullanılacaksa bu sekmeyi tıklayıp mikrofonu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Kamera kullanılacaksa yine bu sekme tıklanarak aktif hale getirmesi gerekiyor. Bilgisayarımızda birden fazla mikrofon ya da birden fazla kamera varsa buradan e, doğru seçimi yapmamız gerekiyor. Eğer bir laptopsa e, birden fazla kamera ya da mikrofon olmayacaktır. O yüzden sadece tıklamanız yeterli olacaktır. Bu hoparlörler zaten aktif olarak geliyor. Eğer bunu aktif hale getirmezseniz videoda ses çıkmayacaktır dinleyenler için. Aktif hale getirdik. Şu anda e, kamera ve hoparlör, mikrofon ayarlarımız yapılmış durumda.
Biz canlı olarak ders anlatmayacağımız için çoğunlukla şurada toplantıyı kaydet seçeneği mevcut. Bunu mutlaka işaretlememiz gerekiyor. Değilse eğer hiç bir katılımcı da dinlememişse boşuna anlatmış olacağız. Onun için mutlaka toplantının kaydedilmesi gerekiyor. Buradan istersek hangi dersi, hangi haftayı anlatıyorsak onunla ilgili bilgiyi de yazabiliriz. Buradaki örnekte olduğu gibi. Şimdi artık toplantı kaydedilecek. Hatta kayıt doğrudan başlıyor. Bunu duraklat diyelim. Henüz girmedik çünkü kayda. Ee, onu işaretlediğimiz andan itibaren kaydedilmeye başlanıyor. Ama bizim odada daha yapabile- yapacaklarımız olabileceğinden dolayı hemen başlatmamıza gerek yok. Buradan başlatıp durdurabiliyoruz. Bir diğer detay, dersimizle ilgili dosya, not ya da herhangi bir paylaşımın nasıl yapılacağı. Eğer herhangi bir dosya paylaşmak istiyorsak bölmeler sekmesinden dosyalar bölümünden yeni dosya ekle diyerek şu pencerenin açılmasını sağlayabiliriz. Burada da şuradan dosya yükleme seçeneğini seçerek bilgisayarıma göz at dedikten sonra istediğimiz dosyayı seçip o dosyanın dersimiz adı altında yüklenmesini sağlayabiliriz. Artık bu dersin katılımcıları bu dosyayı görebilir ve indirebilir. Bunun dışında da başka paylaşımlar yapmak istiyorsak buna sohbet de dahil. Bu arada sohbet penceresi açık. Canlı yayın için tabii ki bu. Onun dışında dersimizle ilgili notlar düşmek istersek buraya yine notlar ekleyebiliriz. <clears throat> Onun dışında eğer birden fazla ekran paylaşmak istiyorsak yine şuradan paylaşım ekle diyerek başka ekranları da paylaşabiliriz ya da bir başka bir kamerayı daha paylaşabiliriz. Gelelim ekranımızı, masaüstümüzü nasıl paylaşacağız ya da bir kamerayı nasıl paylaşacağız? Onu buradan yapıyoruz. Burada ekranımı paylaş seçeneğini işaretlediğimiz takdirde bilgisayarımızın masaüstü paylaşılmaya başlanacaktır. Burada görülüyor zaten. Paylaş dedik. Şu andan itibaren artık e, dikkat ettiyseniz pencere küçüldü e, ve artık masa üstünde yapacağımız her şey kayıt altına alınıyor. Durdurduğumuz takdirde de kayıtlı olarak kalacaktır. Adobe Connect uygulamasının içerisinde kayıtlı olarak kalacaktır.
Paylaşımı durdurmak istediğimizde de yine şu pencereye tıklayarak paylaşımı durdur diyerek durdurabiliriz. Bu arada tabii şu anda kayıt altında değildi. Eğer ekran paylaşmaya geçmek istiyorsanız öncesinde mutlaka kaydı başlatmanız gerekiyor. Buradan kayda devam et diyelim. Ardından da ekranımı paylaş seçeneğini seçelim. Şu andan itibaren hem kayıt altındayız hem de paylaşım durumundayız. Burada yapacağımız her şey şu anda paylaşılıyor. Şöyle bir işlem yapalım. Ardından da durduralım paylaşımımızı. Kaydı durdur dedim ve odadan çıkıyorum. Şimdi bu yaptıklarımız kaydedildi mi? Kaydedildiyse nerede? Eğer bu sayfaya girebilirsek, bize açılan hesaplar sonucunda bu sayfaya girebiliyorsak eğer, bakın burada e, dersimiz ya da oturumumuz görünüyor. Burayla ilgili My Recordings kısmında da kayıtlarımız da bu sekmenin altında yer alacaktır. Kaç saniye, dakika olduğu, ne zaman çekildiği dersi, işte verdiğimiz isim, hepsi burada görülüyor. İzlemek istediğimiz takdirde de bu linke tıklayıp izleyebiliriz. Bu açılırken odayı tekrar açalım. Orada açıldı sanırım burası. Kaydedilecek. Bakın gördüğümüz gibi az önceki kayıtlar. Hatta kayıt doğrudan başlıyor.
Bu arada
Bunu ardından da ekranımı paylaş seçeneğini seçelim.
ardından da ekranımı paylaş seçelim.
İnternet bağlantısında bir yavaşlama var.
Şu andan itibaren hem kayıt altındayız hem de paylaşım durumundayız.
O yüzden kesilmeler meydana geliyor.
Burada yapacağımız her şey şu anda paylaşılıyor.
Durdurdum. Bu bizim kaydımız. Öğrenciler de bu kaydı görecekler. Yeniden odaya dönelim. Söylediğim gibi belki de sadece elimizde şu linkler olacak. Her bir ders için ayrı bir link ve bu linke tıklayarak girmemiz gerekecek.
Bunun dışında eğer e, ekran paylaşımı değil de yani masa üstünü de bir şeyler anlatmayacaksak, kamera ile göstermemiz gerekiyorsa o zaman mutlaka web kamerasını başlatıp onun üzerinden e, dersimizi anlatmamız gerekecek. Burada tabii kaliteli bir kayıt yapan kameramızın olması gerekiyor. Doğru ışık altında yapılması gerekiyor. Ee, öğrencilerin bunu görebilmesi için. Bunun dışında burada e, şimdilik gerekli olan bir şey yok gözüküyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.